Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Abone like atmayı da unutmayınız. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni outfitleri yok. Yeni outfitler. Bir dakika. Bir yaratıcılık yapacağım. Evet. Yükleniyor. Sohbet açıyorum. Devam etmem diyelim. Şimdi T N T ile adayı patlatacağız. <coughs> Çok seviyorum ben patlatmayı. Çok hoşuma gidiyor patlatmak. Bugün bir tabelaya benzer bir şey falan sonra tabeladan çıktı. Belki uzun bir bina yapabilirim. Hmm. Aynen. Nereye gideceğiz? Abone ve like atmayı unutmayınız. Bunu söylemeyi unutuyorum. Dün bir tane şarj atmıştım.
Sizce büyüklüğü iyi mi? Bence biraz daha büyük olması gerekiyor. Yok ya, daha büyük geniş yapmayacağım. Evet. Anam özür. Bu bayağı bir büyük olacağı için bu videoda patlatmayacağım. Patlatma serisi diye bir seri kuracağım. Ve o seride full T N T patlatacağım. Ama sana söyleyeyim. Anam kırdım. Hı. Bir yere de yapmayacağım ya. Öbür yere yapsam mı? Buraya da bir kolon ekleyeceğim.
Evet. Evet, sıra burada. Evet. Anam çok hızlı. Oyun çok aşırı kasabilir. Aslında o gün de çok kasmadı bence. Sizce? Burayı tamamladıktan sonra full patlayacak bura. Yok ya da ya patlamasın, boykot yapacağım. Üstüne aferin yazar mı? Aferin. Yazacağım. Yok ya da ya yazamam. Dünkü daha büyüktü sizce bu. Yorumlara yazınız. İzliyorsunuz ama hiç beğeni veya abone olmuyorsunuz. Niye? Bir abonenizi bekleriz. Bir tane adam çizeyim mi sizce böyle ya? Aynen, sonra patlatacağım. Evet. T N T döşemeyi. Kanka bugün mahvedeceğim. Dünkünü nasıl ettiysem bugünkünü daha beter yapacağım. Bunlar cebi olacak adamlar. Dışarıya çıkın. Arkaya biraz zombi olması gerek.
Evet, altı bin altı yüz kişi beni izliyor. Ama abone sayımsa yani çok az. Aşırı az. Niye kırdım ben ya? Bunlar cebi dışarıya çıkarmış böyle. Etrafta o sırada akşam oldu derin. O sırada ben oraya aldım. Çünkü çok uzun bir yapı. Derin. Yani ben oraya boş bırakamam. Gel, gel buraya. Evet. Yap. Niye kırdım? Araya da o zaman öyle yapacağız. En çok arabayı anımsattı. Her an her şey olabilir.
Şu anda ayakları biraz ince olmuş. Bu insanımızın daha her yeri var. İçini oda yapsam ya çok uzun sürer. Bir de T N T'den yap. Ev, ev versiyonunu yapacağım. Ondan sonra patlatsam. Patlatacağım, evet. Şu an buradaki bütün canlılar ölmemişse, ölmesi var ya, o ben öyle bir şaşırırım ki ve sinirim bozulur. Mesela düşünün, şu ölmedi. Creeper şu an burayı patlatsaydı çok sinirim bozulurdu. Bir de hayatta kalmadaymışım. <laughs> Hiç öyle şeyler düşünmeyeceğim. Evet kardeşim, senin bacakların neden bu kadar uzun sürüyor ya? Evet, seni şişko bir adam yapacağım, şişko. Anla beni şişko. Aa, o gün attığım video doksan yedi izlemiş. Videoları da az çok izliyorsunuz ama shortsları daha çok seviyorsunuz. Bu arada çok çalışıyoruz. Lütfen abonenizi alırız. <clears throat> Sizin için bu T N T'yi patlatacağım takipçiler. Allah, ben bir taşırıyorum. Bu T N T lanetli T N T'si kocaman. Çünkü bu T N T öyle bir T N T olacak ki dünyayı patlatmayacak. Şu an burada kaç T N T var bilmiyorum ama aşırı çok vardır. Bayağı fazla vardır hatta. E, yüz tane falan var mıdır? Bir yorumlara yazarsınız.
Hayır. Ay senin olacağın zaman çok kötü. Ağaç olmaz olsun. Tabii ağaç yedi. Creeper bana öyle bım bım bak. Bakma bak seni de zaten patlatacağım. Sen, sen en nefret ettiğim hayvansın. Siz yorumlara yazın. İskeletle Creeper. Benimki zombiyi anladım ama iskeletle Creeper. İskelet gidiyor uzaktan vuruyor. Creeper da bize yaklaşıyor. Kavga ettirirsek yani Creeper patlatıp öldürür iskeleti ve bu sayede ortalık açılır. Aynen bu kadar büyük. Ben ne yapıyorum? Oha. O kadar yoruldum ki eklemekten. Sizce bu öbüründen büyük müdür? Bence büyüktür ya. Daha vücudu da var. Ama şu an büyük müdür? Ben diyorum ki küçüktür yani. Yok ya da büyüktür. <clears throat> Hala da eklemeye devam ettiğimiz için kat kat daha büyüktür. Şu an insanın iyisi, E'sine benzemiyor. İ, iyisine ben ins- kafam karıştı, bir şey demiyorum. Dur ya. Hayır, ne yapıyorsun?
Evet, bu bacakları da bitti. Şimdi ayakkabıda. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Kendinize bakınız. Görüşürüz. Aa, biz bunu şu an bitiremeyiz. Yani evet, başka bölüme bitireceğim. Bunu bölüm bölüm bitir. Kendinize bakın, görüşürüz. Bir dakika arkadaşlar, şaka yapmıştım. Bilmeyin. Arkadaşlar kararlarıma göre böyle patlatacağım ben bunu. Sonuna kadar izleyin. Çünkü çok güzel. Ay. Şu an hiçbir şekilde hareket etmeyeceğim. Şu an burada bir şey yok. Aa. Arada suyu patlamış anne. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakınız. Görüşürüz.